Merhaba, ben İrfan Karabacak. Özyeğin Üniversitesi Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Lisans öğrenimime başladığımdan beri hem kampüs olanaklarıyla hem kulüp olanaklarıyla beraber çok eğlenceli bir birinci sınıf eğitimi geçirdim. Ayrıca Özyeğin Üniversitesi'nin sunmuş olduğu uluslararası eğitim ve öğretim fırsatları sayesinde akademisyenler eşliğinde birinci sınıftan itibaren uluslararası çalışma ortamı ve yurt dışını deneyimleme fırsatı buluyoruz. Özyeğin Üniversitesi'nin kampüsünde bulunan yurtlarda kalıyorum. Bu yurtlarda diğer arkadaşlarımla beraber akademik hayatın yanında çeşitli eğlenceli etkinlikler de düzenliyoruz. İlk senemden itibaren kendimi ev ortamında hissediyorum. Son olarak Özyeğin Üniversitesi'nde neden yapay zeka ve veri mühendisliği okumalıyım diye kendinize soruyorsanız, üniversitenin sunmuş olduğu genç, dinamik ve uluslararası alanda çalışmış akademik kadrosuyla yapay zeka ve veri mühendisliğinin en güncel müfredatını yakından takip etmekle beraber sektörde de kendinize kariyer olanakları açısından çok fazla imkan bulabiliyorsunuz. Ayrıca akademik olarak kendinizi devam ettirmek isterseniz yüksek lisans ve doktora aşamasında da yurt dışı tecrübeli akademik kadrosuyla çok fazla alanda çalışma yapabilme imkanını Özyeğin Üniversitesi size sunuyor.